Arkadaşlar merhaba. Alanya'dayım. Kestel Mahallesi'nde oturuyoruz. Burası Kestel Mahallesi. Şu binalar iki sene önce yoktu arkadaşlar. Buraları boş araziydi. Daha önceden muz bahçesiymiş. Yani insan üzülüyor açıkçası. Denize de çok yakın burası. Dolgu zemin. Yani bilmiyorum. Ben şahsen denize bu kadar yakın dolgu zeminden ev almam. Evler de çok pahalıdır büyük bir ihtimal. Ama şu apartman çok güzel yapılmış. Bir de bunlarda balkon var. İzmir'de yapılan hiçbir binaya, hatta Kuşadası'nda yapılan hiçbir binaya balkon koymuyorlar. Fransız balkon denilen balkon olmayan balkonlar yapılıyor. Ya sıcak illerde balkonsuz ev olur mu? Şu karşıdaki binalar vardı arkadaşlar. Şu bina yoktu iki sene önce. Daha doğrusu yeni bitmişti. Öyle söyleyeyim. Ama bunlar yoktu. Ben iki sene öncesine kadar Alanya'da yaşıyordum. Bir de denize giden çok dere var. Yazın bu dereler öyle bir sivrisinek yapıyor ki evde duramıyorsunuz. Bakın şu karşıdaki sondaki bina daha yeni yapılıyor. Balkon demirlerini çakmışlar. Bu bina yok, şu bina. Bu bina çok güzel olmuş. Balkonları falan büyük büyük. Bakın arkadaşlar, yeni yapılıyor. Ben Mahmutlara doğru gidiyorum arkadaşlar. Kestel'den Mahmutlar tarafına yürüyorum.
Şu karşıdaki bina tepesine sivri bir şeyler olan anten midir bilmiyorum. O binanın gece ışıklandırması çok güzel oluyor. Eğer denk gelirsem, aklıma da gelirse çekerim. Hemen otel var. Otel bize çok yakın. İki durak, pardon iki sokak sonra. Sunstar Otel. Güneş Yıldız Oteli. Bakın arkadaşlar, karşıda da hafriyat var. Orası da uzun zamandır boştu. Hafriyat eğer başka yerden dökülmediyse oraya da bir, bir şeyler yapılıyor. Şurada çok güzel bir bahçe var arkadaşlar. Tam caddenin kenarında adamlar direniyor aslında. Yani herkes müteahhite arazilerini verirken vermeyenler enayi durumuna düşüyor. Mecburen veriyorlar. Bakın arkadaşlar, patlıcan var sanıyorum. Tam emin değilim ya, uzaktan belli olmuyor. Hemen burada Hakuna Matata diye kafe yazmışlar. Hemen yanda otel var ya, or- otelde kalanlar eğlensin diye. Bu bahçe çok güzel arkadaşlar. Hatta girişinde kırmızı güller vardı, sökmüşler. İçeride küçük de bir ev var. Sürekli oturuyorlar mı bilmiyorum.
Kapatmışlar serayı. Arkadaşlar burada demir yay gibi çubukları görüyorsunuz değil mi? Kışın kapatıyorlar onları. Yazın açıyorlar. Sebzeler falan onlara tutuna tutuna büyüyor. İpleri gelmişler ya, o iplerle. Çok güzel bir sistem aslında. Basit ama güzel bir sistem. Bu kaktüsün de meyvesi var mıydı acaba? Hani babussa diyorlar. Satılık bu eşyalıymış arkadaşlar. Çekiyorsunuz bunu, arabanıza takıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Ama bana göre değil. Yani karavan değil herhalde. Ev gibi mi kullanılıyor acaba? Arkadaşlar bu karşısı Mahmutlar. Bu kısım Kestel. Buradan sonra Mahmutlar başlıyor. Mahmutlar daha gelişmiş. Genelde yoğun bir nüfus var. Kestel o kadar gelişmemiş. Kestel'de genelde yazlıkçılar var. Mahmutlar'da yabancılar çok yoğun. O yüzden bu kadar gelişmiş. Hemen karşıda çocuk parkı var arkadaşlar. Çocuk parkına gidelim. Burada bunlar mor salkım mı bilmiyorum da yanda Yasemin değil de yalancı Yasemin gibi bir şey açıyor. Çok güzel görünüyor yazın. Baharda falan. Tabii şimdi döküldükleri için belli değil.
Ama yapraklar akasya tarzı yapraklar. Karşıya geçtim arkadaşlar. Bayağı büyük bir park. Gerçekten Alanya'daki çocuk parkları çok büyük. Bizim İzmir'de falan anca şu oyuncakların olduğu yerler kadar birkaç yerde büyük. Mesela Balçova'daki parklar küçük aslında. Devam ediyorum arkadaşlar. Mahmutlar'da dolaşmaya. Görüyorsunuz değil mi evlerin balkonları ne kadar güzel. Ama yukarıdaki balkonları farklı yapmışlar, alttakileri yuvarlak yapmışlar. Bir de tam akşamüstü oturmalık bu balkonlar, güneş falan yok. Bizim bulunduğumuz evde öğleden sonra balkon çok güneş alıyor, balkona çıkamıyorsunuz. Belki de karşıdaki apartmanlar da engelliyordur. Çünkü bak şuradaki apartman güneş alıyor. Çünkü karşısında apartman yok. Burada karşılıklı apartmanlar var. Belki de onlar engelliyor güneşi. Baharda bu bordürlere çok güzel çiçekler ekiyorlar arkadaşlar Alanya'da. Aslında şimdi de ekerlerdi. Niye ekmemişler bilmem. Çünkü kışın da açan çiçekler var.
Birhaneymiş arkadaşlar. Vallahi her yere bakarsanız burada fiyatlar o kadar da yüksek değil. Bu bisikletleri ilk burada görmüştüm arkadaşlar. Bir ara alayım diye düşünmüştüm ama sonra kullanamam dedim. Bisiklet değil aslında, motosiklet. Bakın bahçeyi ne güzel çevirmişler. Bir şeyler ekecekler herhalde. Nane. Kasım ayına geldik arkadaşlar. Hava ne kadar güzel. Gerçi Alanya biraz daha sıcak oluyor. Kışın bile genelde sıcak. Ben bir kış geçirmiştim. Öyle evin içinde bile kısa kollularla dolaşıyordum. Bir ara soğuk yapıyor her yerde olduğu gibi ama öyle aman aman bir soğuk yok.
Burası apartmanın havuzu arkadaşlar. Satılık diye yazıyor. Ben buranın ev mi apartman mı olduğunu daha önce anlayamamıştım. Demek ki meskenmiş. Kocaman da havuzu var. Otel gibi. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Mahmutlardan şimdilik görüntüler bu kadar. Esenlik dolu günler diliyorum.